Geceler boyu senle olsam bir ömür boyu seni istiyorum, diliyorum ben sizi seviyorum. Hoş geldiniz.
Almanya'nın Dortmund kentinde düzenlenen ve Asena'nın organize ettiği Orhan Ölmez konserini getiriyoruz ekranlarınıza.
Sevgili izleyenlerimiz, Gramofon Event'te röportajlarımız devam ediyoruz. Yanımızda iş dünyasında, şov dünyasında başarılı bir ismi. Gerçekten değerli dostum, arkadaşım diyeceğim. Artık yıllardır bir aradayız. Asena yanımızda. İş insanı Nevin Hanım, geleceği gerçekten çok parlak, çok çalışkan Asena gibi. Örnek alıyorsun herhalde aynı şekilde. Evet, merhabalar.
Selamlar, iyi akşamlar. Sezonun tatil öncesi bu son konserine de gelip bizi yalnız bırakmadığınız için ekibinize, Serhat Bey'e ve Adil Bey'e teşekkür ederim.
Nevin Hanım, bugünle ilgili neler söyleyeceksiniz? Orhan Ölmez var. Özlem, Ceyhan, Ceylan sahnede. Gerçekten başarılı, iyi sesleri getiriyor. Önümüzdeki sezonda devam edecek. Nasıl buluyorsun bu çalışmaları?
Valla ben Asena Hanım'ı takdir ediyorum. Çok başarılı, çok takip ediyorum kendisini zaten. Valla eğlenmeye geldik. Almanya'da biliyorsunuz hep iş güç. Yani yarın da Almanya'da tatil var. Ben de dedim Asena'nın yanına bir geleyim.
Evet.
Öylelikle uğradım geldim. Yani evet, çok da güzel eğleniyoruz.
Gayet güzel. O zaman
Ama desem harikasınız yani. Size can feda, harikasınız.
yanımda çok değerli bir sanatçımız var. Romantik müziğin prensi Orhan Ölmez. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok güzel sözlerle girizgah yaptın. Çok da mutlu ettin beni. Çünkü zaten daha önceye dayalı bir teşvik mesaimiz var. İzleyenlerimiz de belki daha önceki röportajlarımızı da hatırlarlar. Buralara gelince sizleri görmek, sizlerle bir şeyler anlatmak çok güzel benim için.
Evet, bugün de sahne alacaksın. Ee, başarılı gerçekten şov dünyası, iş dünyasının Asena'nın organizesiyle inanılmaz bir gece yaşanıyor burada.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Ben e, biraz daha farklı bir anlam içeriyor bu akşam. Sevgili Asena, e, saygıdeğer Hasan Bey öyle güzel ağırladılar ki zaten ben çok eskiden de bildiğim, tanıdığım insanlarla beraber hani biraz da sanki böyle dost çatısı altında e, hissediyorum kendimi. Zaten bizi dinlemeye gelen insanlar hep e, evimizde hissettirir bizlere, e, sağ olsunlar, onlar baş tacı, onlar çok önemliler. Ama bugün ekstra bir de böyle e, çok sevdiğim insanlarla aynı çatı altında bizi dinlemeye gelen insanlara seslenecek olmak çok güzel benim için.
Evet. Evet.
Su misali aktı ömrüm, ben ne sevgiler gördüm, bir alev gibi yandım söndüm.
İlk değil son olmaz ama bunları şikayet sanma. Ben sende çok gördüm.
Bu arada e, yeni projeler, yeni parçam var mı, single var mı?
Evet.
Onu duyurabilir miyiz?
Henüz çok yeni, birkaç gün önce Sabret isimli bir şarkı yayınladık. Fakat yavaş yavaş şimdi onu da sahnelere adapte edeceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ama bizim e, mutlu olduğum benim şahsen bir şey var. Su misali sanki daha dün çıkmış gibi, damla damla daha dün yayınlanmış gibi. Bana bırak öyle, e, dön desem öyle, seni seviyorum öyle, yani kurban olduğum gelsene öyle. Biz her zaman sanki daha dün yeni paylaşmışızcasına hep beraber konserlerimizde gelen izleyenlerimizle beraber söylüyoruz.
Evet.
Artık şunu demekten imtina ediyorum açıkçası. Son şarkımız demeyeyim de, yani şarkılar yayınlıyoruz ya biz. Yani ben çünkü sürekli yazıyorum, çiziyorum. Şu seyahatte bile bir sürü şeyle doldum, taştım.
Zaten bende tarih yok. Seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Peki Avrupa'daki gençliği nasıl buluyorsun? Romantik müzik dedim.
Ben Avrupa'daki gençleri çok seviyorum. Çok tatlı bir mücadele içinde olduklarını da hissediyorum. Buradaki dostlarımızı, kardeşlerimizi ben biraz daha farklı bir duyguyla bakıyorum. Biraz sanki onu ne kadar da olsa bir gurbet, bir evet memleket özlemi var.
Memleket özlemi var, vatan özlemi var.
Zira mesela biz programlarımızda hangi ortam olursa olsun bağlama da çalıyoruz.
Hı.
Gitarın yanında, o aşk şarkılarının yanında türküler de söylüyoruz. Ben o buradaki pırıl pırıl gençlerin o türkülere eşlik ederkenki o iştahlı hallerini görünce çok mutlu oluyorum.
Bu aralar içimde bir yangın var. Hem yorgunum biraz suskun. Sabah olmaz gönülde yar sancım var. Hem dargınım biraz da kırgın. Neler olur ruhum duymaz. Gözüm görse gönül bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonum.
Ama biz hep Orhan Ölmez, Orhan Ölmez hep istiyorduk.
Evet.
Kadınlar da beni yiyip bitiriyordu. <laughs> Ama denk gelemedik bir türlü. Hep bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Ama bu sefer dedim ki kararlıyım <laughs> yani. Nitekim de tuttuğumu
Evet.
Çok kıymetli bir çalışma bu.
koparırım yani.
Yani e, sevgili Asena burada bence çok kıymetli bir şeye imza atıyor. Çünkü ben buralarda şeyi çok görüyorum. Bir arada insanların olma isteği e, çok fazla bazen karşılanamadığı zaman böyle bir eksik kalınıyor. Şu anda burada böyle bir, çok güzel bir mekan, çok güzel bir yerdeyiz.
Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de, ben seni Yüreğimde saklı kudretinle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum.
Çok değerli bir sanatçımız var. Ayağının tozuyla geldi. Özlem Ceylan yanımızda. Merhabalar Özlem Hanım. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum, hoş buldum.
Hı.
Size Türkiye'den güzel enerjilerle geldim.
Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede, hani huzur buldum, güzel gözlerin nerede, hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede?
Burada sahne almak nasıl bir duygu? Asena organizasyon çok çalışkan gerçekten.
Sene Hanım ve e, Hasan Bey zaten benim çok eski dostlarım. Onları çok seviyorum. Onların mekanda olmak benim için özellikle ayrıcalık.
Evet.
E, çok keyifliyim, çok mutluyum. İnşallah çok güzel bir gece yaşayacağız Orhan Ölmez'le beraber.
Evet.
Onun heyecanı var yani.
Gayet. Sevgili izleyenlerimiz, Almanya'nın, Avrupa'nın tanınmış simalarından sevgili dostum, arkadaşım Cevdet Genç de burada.
Merhabalar.
Bugün merhabalar, Orhan Ölmez konseri var. Asena organize etti. Neler söyleyeceksin?
Ne güzel. Valla biz de o organizeye katılmak için geldim buraya. Uzaktan geliyorum ben.
Evet.
Hem Asena hem Hasan Dere benim dostum.
Evet.
Sanatçılar da dostlarımız.
Evet.
Böyle gecelerde birbirine destek olması lazım insanların.
Tabii.
Onlar da benim konserlerime geliyorlar koşa koşa.
Gayet iyi.
Yani Avrupa'da böyle elit konserler az yapılıyor.
Su misali aktı ömrüm, ben ne sevgiler gördüm, bir alev gibi yalnız söndüm. İlk değil son olmaz ama bunları şikayet sanma, ben sende çok gördüm.